Doğum günlerimiz yaklaştığı için ekipçe doğum günü organizasyonları yapmaya karar verdik. Ama biz B B S O ekibi olarak birbirimize troll hediyeler alacaktık. İlk önce Yunus abinin doğum günü geldi, kutladık ve ona burada söyleyemeyeceğim bir hediye aldık. Adam şok oldu. Biz tabi Yunus abinin suratını görünce kahkahalara boğulduk. Travma yaşattık resmen. Derken Ömer'in doğum günü geldi, çattı. Ekipçe Ömer'in hiç hoşuna gitmeyecek bir hediye belirledik. Kupa üzerine Google'dan bulduğum çirkin ayak fotoğrafını bastıracaktım. Bu görev maalesef bana kilitlendi. Gittim kupa baskısı yapan yere. Adama baskısını yapmak istediğim fotoğrafı gönderdim. Sonra yüzü ekşimiş bir şekilde bu ne iğrenç şey diye söylenmeye başladı. Üstüne diğer çalışanları da tek tek çağırıp onlara gösterdi. Hayatımda en utandığım anlardan biriydi. Sizi rahatsız etmemek için o fotoğrafı göstermeyeceğim ama onun yerine gelin Ömer'in hediyeye tepkisine bakalım.
Gerçek hediyeni Yunus Emre Gündüz takdim edecek.
Heyecanlanmakla utanmak arasında. Allah belanızı versin lan. İyi.